Herkese merhabalar. Genital bölge lazerleri aklınıza neler geliyor? Biliyorum önce kıl lazerlerini düşündünüz. Ama ben bugün size genital bölgede kıl lazeri dışında lazeri ne amaçla kullanıyoruz? Özellikle kozmetik jinekolojik alanda hangi uygulamalarda kullanıyoruz? Bunlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. 10 yılı aşkın süredir dünyada genital bölgede lazer kullanımı çok yaygın. Yine kıl lazerinden bahsetmediğimin altını çiziyorum. Ne için? Genital gençleştirmede, vajinal daraltmada, genital beyazlatmada, renk açmada, vulvar tightening dediğimiz vulvar sıkılaşmada, yine vajina sıkılaşmasında, yine idrar kaçırma problemlerinde, cildin kuruduğu yaşa bağlı, menopoza bağlı atrofik vajinit ya da genitoüriner sendrom dediğimiz durumlarda, yine bu ciltte yenileme ile birlikte, vajina mukozasındaki yenileme ile birlikte cinsel hazı artırmada, vulva bölgesinin bazı özel cilt hastalıkları, liken sklerozis et atrophicus gibi bazı hastalıklarda, bazı rahatsızlıkların hafif olan formlarında semptomatik tedavilerde veyahut da iyileştirme amaçlı, rejuvenasyon amaçlı kullanımı yaygın olarak yapılmakta hem ülkemizde hem dünyada. Uygun hastaya kullanmak çok önemli. Hasta seçimi burada çok önemli. Çünkü her hastaya lazerle yanıt alamayabiliriz. İleri vakalarda sana ameliyat gerekir diyeceğimiz hastalarda lazer fayda etmeyebilir. Bu sebeple hasta seçimi, uygun hastayı belirlemek burada çok önemli. Özellikle vajina daraltma, idrar kaçırma gibi problemlerde. Yani sarkmalarınız varsa, dışarı çıkıyorsa, idrarı her öksürdüğünüzde, hapşırdığınızda kaçırıyorsanız lazer mümkün değil fayda etmesi. Yani bu noktada hekiminizden de böyle bir şey talep ettiğinizde hekiminizin size hayır, sen ameliyatlıksın diye uyarması doğru olacaktır. Onun dışında hafif vakalarda normal doğum yapmış ama sıkılığı çok iyi ya da sezaryen olmuş, çok fazla bir genişliği muayenede yok ama hasta genişlik hissediyor. İşte bu gibi durumlarda, ufak ses gelmesi gibi durumlarda vajen genişliğinde vajina daraltma proplarıyla çok güzel sonuçlar alıyoruz. İçeriği tam olarak tarayacak şekilde özel tasarlanmış 360 derece dönen ya da 37,5 derece atış yapan proplarla tüm vajen içi lazer atışlarıyla bu güzel kırmızı ışıkla taranıyor ve böylece vajina yenileniyor. Hem kronik geçmeyen mantar enfeksiyonlarında da faydalı, içi yenilendiği için, hem bu dirençli mikroorganizmalarının da ölümüne sebebiyet verdiği için yenileniyor, dökülüyor, temizleniyor, aynı zamanda da daralıyor, sıkılaşıyor. Kuruluk varsa kuruluk gidiyor. Ve bu şekilde vajen içi için oldukça faydalı bir tedavi olmuş oluyor. Dış genital bölgede ise dış genital bölgeyi sıkılaştırmak için, dış genital bölgenin rengini açmak için, kırışıklıkları önlemek için, gençleştirmek için ve buranın bir takım cilt hastalıklarında da yine kullanıyoruz dış genital bölge lazerini. Bunun için ayrı bir başlık kullanıyoruz. İşte bu başlık scanner başlık. Bu başlıkla atışlar yapıyoruz ve bu atışlarla birlikte dış genital bölgede bir peeling oluyor. Bir hafta kadar sonra derisi dökülüyor, o koyuluk gidiyor ve alttan daha taze, daha temiz, daha fresh bir doku çıkıyor. Tıpkı bir Peeling yaptırmışsınız gibi. Ama burada tabii ki lazerle olan peeling daha derin bir peeling oluyor. Etkisi daha fazla oluyor. Aynı zamanda bu lazer cihazlarının bir de surgical başlıkları, yani cerrahi başlıkları oluyor. Bunlarla da yine klinik ortamlarında ya da lazer cihazını götürebildiğimiz hastane ortamlarında ya da hastanesinde lazer bulunan kişilerin yapabileceği şekilde bir kesme uygulaması da yapılabiliyor. Özellikle dış genital bölgede küçük dudak cerrahisi veyahut da klitoris cerrahisini yine bu lazerin surgical başlıklarıyla yapmamız mümkün. İşlemin uygulama süresi oldukça kısa. İşlem zararsız, yan etkisi neredeyse yok. Özellikle güvenilir cihazlar çalışıldığında <laughs> dışarıdan da çok ses geliyor, umarım size yansımıyor. Ve çok kısa süren bir işlem. Hatta hastalarım "Aa, bitti mi hocam, yani bu kadar mıydı?" diyorlar. Probun özelliği, robotik kolu olması ya da probun 360 derece atış yapabiliyor olması vajen içinde probun kalma süresini oldukça kısaltıyor. Yaklaşık 3-4 dakikada işlem bitiyor. Özellikle iç uygulamalardan sonra bir hafta kadar bir vajinal ilişki yasağı veriyoruz. Çünkü dokunun yenilenmesi için ona süre vermek lazım. İşte havuza, denize girmeyi yasaklıyoruz. Dış genital bölge uygulamalarından sonra 6 saat kadar su değdirmiyoruz. Hamam, sauna girmesini istemiyoruz. Kaynar uygulamasını ya da masaj yapmasını istemiyoruz. Genital bölgesine köpük getirmesini istemiyoruz. Sonra normal ertesi günü hayatına devam edebiliyor. Her ne sebeple yapıyor olursak olalım 4 haftadan daha kısa sikluslarla yapmıyoruz. 4 haftada bir uygulamalar yapıyoruz. Yaklaşık 3 seans birçok şikayet için geçerli, yeterli bir süre olabiliyor ama bazen 3 seanstan da uzun uygulamalar gerekiyor. Burada kademeli bir doz artışı yapıyoruz. Bu da tabii uygulayıcı hekimin tecrübesine bağlı. Cihazı ne süredir kullandığı, cihaza ne kadar hakim olduğu ile ilgili ve gitgide dozajı hekim hastasına göre ayarlayarak işleme devam ediyor. Aynı zamanda biz bu lazeri genital siğil tedavisinde, aynı zamanda rahim ağzı yaralarının yakılmasında da kullanıyoruz. Gerçekten buralarda inanılmaz etkin olduğunu düşünüyorum, görüyorum, tecrübe ediyorum. Genital siğil tedavisinde lazer, kesinlikle siğiliniz varsa lazerli bir yerde yaptırın. Çünkü iz bile kalmıyor işlem sonrası ve inanılmaz konforlu oluyor. Normalde koterle yapıldığında yanık oluyor ve yanık sonradan sizi çok rahatsız ediyor işlemden sonra. Ama lazerden sonra konforunuz inanılmaz. Siğilin tabii tipleri var. Her siğilde de kullanabiliyoruz. Molluscum contagiosum gibi bazı başka virüslerin yaptığı genital bölge çıkıntıları oluyor. Bunlarda da yine etkin. Yani genital bölgenizde hekiminiz nerelere lazer yapabileceğini sizinle paylaşacaktır. Sizin şikayetleriniz doğrultusunda elbette. Neye ihtiyacınız var, ne lazım, ne kadar lazım, ne kadar süre lazım, bunu hekiminiz sizinle paylaşacaktır. Bugün sizlere genital bölgedeki lazer kullanım alanları ile ilgili şöyle bir özet geçtim. Yani genital bölgede lazer deyince aklınıza sadece kıl lazeri gelmesin. Genital bölgede lazer kullanımı inanılmaz yaygın. Kozmetik jinekoloji ile uğraşan hekimler çok kullanıyorlar. Ben de kliniğimde lazer kullanıyorum ve çok faydalarını görüyorum. Tabii ki uygun hastada, her hastada değil, uygun olduğunu düşündüğüm hastada, size lazerle şunu yapabiliriz dediğim hastada sonuçları olumlu alıyorum. Ama eğer Hasta uygun değilse, hasta aslında ameliyatlıksa ama lazeri biraz zorluyorsak bu noktada fayda görebilirsin ya da görmeyebilirsin diye hastamı uyarıyorum. Ama taş atıp da kolumuz yorulmuyor. Hastama herhangi bir zararı yok. Ameliyattan önce acaba bir çıkış bulabilir miyim noktasına geldiğinde lazeri bir alternatif olarak hastama sunuyorum. Birçok hastam da bundan oldukça faydalanıyor. Bugün genital bölgede lazer kullanımı ile ilgili size detaylı bilgi verdim. Umarım faydalı olmuştur. Haftaya bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Aşkla ve aşkıyla kalın. Hoşça kalın.